Mutluyken söz vermeyin, sinirliyken karşılık vermeyin ve üzgünken karar vermeyin. O bana baktı, ben ona baktım, o güldü, ben güldüm, o gitti, ben kaldım. Ne olacak sev gitsin dediler, ben sevdim, o gitti. Kural bu, sen seversin, o gider. O da senin gibi seviyor mu dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Bir hoşçakala sığdırdı beni, yere göğe sığdıramadım. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. Aklı seninle olmayanın bedeni yanında olsun ister misin? Bazen ne kadar uzağa gidersen git, yüreğin hep bıraktığın yerdedir. Selası verilmemiş ölülerim var benim. Bir de selası verildiği halde ölmeyenlerim. Bir şeyden çok eminim, kendimi üzdüğüm kadar kimseyi üzmedim hayatta. Kimine duadır, kimine de beddua. Kime ne yaşattıysan sen de onu yaşa. Havaya atsan yere düşmeyecek kadar hafif insanların hayatınızı mahvetmesine izin vermeyin. Su ateşi yok eder, ateş suyu. O yüzden aktığın yeri de bileceksin, yaktığın yeri de. Doğrular kimin umrunda? Bir tane yanlış yap, bak hemen nasıl fark ediliyorsun. Yüreğinin götürdüğü yerde kırılırsın, aklının götürdüğü yerde yanılırsın. Yüreğin aklına, aklın yüreğine uymaz, daralırsın. Sonra ne akıl kalır, ne yürek, dağılırsın. Ben Ömer Hançeri. İyileri aptal sandığımız yerde yitirdik insanlığımızı.
Biz kimseyi aptal yerine koymadık. Herkes geçip kendi yerine oturdu. Beni salak yerine koyarsan ve bunu fark edersem seni bozmam. Kendini akıllı zannederken yaşadığın keyfi izler, yerinde olmadığım için şükrederim. Bu kalsın aklında. İnsanlarda fotoğraf gibi ne kadar büyütürsen kalitesi de o kadar düşüyor. İnsanlara mesafeli olmak iyidir. Gereksiz pişmanlıklar yaşamazsın. Öfkeliyken konuş, göreceksin ki pişman olacağın en güzel konuşmayı yapacaksın. Pişmanlık Azrail gelmeden gelmeli. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bir bedeli var, buraya kadar. Geç kalınmış tebessüm, idamdan sonra gelen affa benzer. Düşmanların mı var? Ne hoş. Hayattaki duruşun kaliteli ve karakterli demektir. Yamuk ağaçtan düz baston çıkmıyor efendi. Önce sözlerinin arkasında dik durmayı öğreneceksin. Gecenin suçu yok, acılarımız çok karanlık. Doğru olanı yaptığımda kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. İki ayağımın üzerinde dimdik durmak tercihimdir. Kimsenin gönül kapısında tek ayak üstünde beklemem. Biz de böyle. Hep dimdik durmak zorundayım. Çünkü düşersem beni tutabilecek kimse yok. Zordur temiz kalmak, yalanın, ihanetin ortasında dimdik durmak. Ama hayatın koşuludur, onurlu, sabırlı, vicdanlı olmak.
Varlığımın değerini yokluğumda anlayanlar artık sizin için çok geç. Bazen her şey güzel olacak diye düşünüyorum. Sonra geçiyor. Öyle bir söz yazarsın ki bütün bir hayatı anlatır. Öyle bir hayat yaşarsın ki bütün sözler anlamsız kalır. İnsanlara güvenmek mi? Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum. Güldürme beni. Cam kırıkları gibidir bazen kelimeler. Ağzına dolar, sussan acıtır, konuşsan kanatır. Her şey göründüğü gibi olsaydı, eline aldığın deniz suyu mavi olurdu. Varlığım kimilerini deli etse de uzaktan beni gizli gizli izlemelerine bayılıyorum. Sorunun kendinde olduğunu anlamayan insanlar çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur. Bunca boş konuşan insanın arasında dilsiz olmak engel değil, devrimdir. Aslında film çekimi gibidir hayat. Tam mutlu oldum derken yönetmenden ses gelir. Kestik. Dil yarası yılan zehrinden çok daha öldürücüdür. Yılan bir kez, dil bin kez öldürür. Ben elimdekilerin değerini kaybedince bilenlerden değil, değer verdiği için kaybedenlerdenim. Bir anlık hevese aşkını satma ki bir ömür pişmanlık duymayasın. Ne gösteriş yaparız görmemişler gibi, ne de övünürüz sonradan görmeler gibi. Biz sadece şükrederiz gerektiği gibi. Allah'a şükürler olsun. Sana ihtiyacım var dediğiniz kişi eğer neden diyorsa gelmez. Ne zaman diyorsa gönülsüz gelir, neredesin diyorsa mutlaka gelir. Senden evvel vazgeçtiklerimi bilseydin, şansını bu kadar zorlamazdın.
Yalnız geldik bu dünyaya, yalnız öleceğiz. Sisler içinde doğduk, sisler içinde kaybolup gideceğiz. Sır ip gibidir. Bir ucunu başkasına verirsen başkalarının sırtında kazak olarak görürsün. Öyle bir sessizlik ki benimkisi, dışım sükût, içim kıyamet. Herkesi adam sanmayın, bazıları mecburi insan. Sigara gibi olunmalı bu hayatta, üzerinde öldürür yazacak, yine de vazgeçilmez olacaksın. Seni sonbahar rüzgarlarına bırakıyorum, yaktığım canımı yeniden hayata hazırlıyorum. Sensiz yaşamak, hayata yeniden başlamak istiyorum. Sahip olmayı istiyorsan önce ait olmayı öğreneceksin. Bugün seni aldatanı yarın bir başkası aldatır. Yüzünü yalanla yıkayan ihanetle kurulanır. Bin doğru yapsan da bir yanlışını konuşurlar. Kalbin kırıla kırıla öğrenirsin kime ne kadar değer vermen gerektiğini. Acı deyip geçme, bazı acıların güzel tarafları vardır. Canın yanar ama sonunda kime güvenip kime güvenemeyeceğini çok iyi anlarsın. Yağmur olup yağmayacaksan toprağıma, ne dalıma dokun ne de yaprağıma. Ben Ömer Hançeri. Sürekli söylüyoruz, deklare ediyoruz güzel niyetleri güzel dileklerle bir tutun diye. Bir varmışla bir yokmuş arasında geçer aslında hayat. Hepimiz emanetçiyiz nihayetinde. Yüreğinizdeki sevgileri sevdiklerinizle paylaşın. Hayat paylaşınca güzel. Doğruluk, dürüstlük, insanlık, hoşgörü, sevgi, saygı, sadakat ilkelerimizden hiçbir zaman ödün vermeyin lütfen. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Parolamız bu. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınızdan, WhatsApp durumlarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım saygılarımla.